Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Ben bu sabahleyin kalktım, çok güzel bir maske yaptım. Onu size göstermek istiyorum. Ben şöyle narımın suyunu sıktım. Pirinç unu koydum içine. Az bir limon sıktım. Birazcık E vitamini yine içine bir tane sıktım. Kırdım içine, karıştırdım şöyle. Bakın harika bir maske oldu. İnanın ki bunu sürmüşüm. Yanaklar böyle pembe pembe harika bir maske olmuştur. Siz de bunu evde yapın. Sararmış renkler, solmuş renkler pembeleşecek. Çok da güzel olacak. Tekrar ediyorum. Nar suyumu sıkmışımdır. Bir tatlı kaşığı pirinç unu içine koymuşumdur. Bir E vitamini içine sıktım. Birkaç damla limon. Bunu bakın çok güzel yaptım. Kendi yüzüme de sürmüşümdür. Şu anda size de gösteriyorum. Çok basit, çok da güzel, çok da kolay bir maskedir. Bunu yapın, yirmi dakika bekletin. Yüzünüzü masaj yaparak ufalayın. Tekrar su dökün, kurulayın. Harika bir renginiz olacaktır. Eminim bunu yapacaksınız. Haftada iki üç defa yaparsanız çok da güzel olur cildiniz. Dolaba koyun, bozulmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Beni abone de yapmayı unutmayın.